Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size L G S sürecinde neler yaptığımı, nelerden pişman olduğumu, neleri keşke yapsaydım dediğimi ve L G S'den sonra neler yaptığım hakkında biraz sohbet edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ben L G S sürecinde dershaneye gittim. Ancak dershaneye gitmeyi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü ben genelde okula gittiğim için sonrasında eve gelip hani dinlenemeden hazırlanıp direkt dershaneye gittiğim için eve geldiğim zaman çok yorgun oluyordum ve dershaneye uykusuz bir şekilde gidiyordum, yorgun bir şekilde gidiyordum. Ee, bu nedenle derslerde çok zorlanıyordum, çok uykum geliyordu, uyumak istiyordum, zar zor dinliyordum. Bu yönden çok verimli olmuyordu. Ayrıca eve geldiğim zaman çok yorgun olduğum için direkt uyuyordum, ders çalışamıyordum, vaktim olmuyordu. Ve dershaneye gitmediğim günlerde de genelde işte hani zaten dershaneye gidiyorum falan filan deyip çok çalışmak istemiyordum. Bu nedenle dershaneye gitmeyi pek tavsiye etmiyorum. Eğer ki ben gerçekten yaparım, çalışırım diyorsanız evden çalışmanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir konu, ben paragraf çözmenin yeterli olacağını sandım. Ve sonlara doğru okumamı hızlandırmak için biraz olsun kitap okumaya başladım. Keşke en baştan kitap okusaydım. Tabii ki ben paragraf çözmeyin demiyorum ama hem paragraf çözüp hem kitap okuyabilirsiniz bence. Çünkü kitap okumak benim gerçekten okumamı, konuşmamı aşırı şekilde hızlandırdı. Ee, özellikle de kitap okuduğum zamanlardan sonra denemelerde zamanımı çok daha iyi yönetebildim. Hatta iki bin yirmi beş L G S sınavına girdim ben ve iki bin yirmi beş L G S sınavında herkes Türkçe yetiştiremezken ben Türkçeyi toplam otuz dakikada çözdüm. Ben, e, bunun nedenini kitap okumaya ve üç tane paragraf kitabı bitirmeye bağlıyorum. E, siz de bu şekilde hem kitap okuyup hem paragraf kitabı çözebilirsiniz. Çok görüyorum iki bin yirmi altı L G S öğrencileri yaz ayından çok çalışmaya başlamış. Ancak size şunu söylemek istiyorum. Ben de, e, sekizinci sınıfa ilk başladığım zamanlarda böyle çok çalışıyordum. Hani çok çalışmam lazım, çok çalışmam lazım diyordum. Çok üstüne gidiyordum ve sonlara doğru aşırı boşladım. Bu yüzden sizlere şimdilik şunu demek istiyorum. Ee, yaz ayında çok bence kendinizi vermeyin. Tabii ki yedinci sınıf konularını tekrar edebilirsiniz ama hani en fazla bir saat lütfen, e, verin. Çünkü genel olarak zaten, e, sene boyunca çok zorlanacaksınız ve yazdan başlaması sizin sonlara doğru aşırı şekilde salmanıza neden olacaktır. Bu yüzden yaz ayından şimdilik sadece yedinci sınıf temel konularını tekrar edin. Ve sekizinci sınıf başladığı zaman hemen bir anda çok yüklenmeyin kendinize. Yavaş yavaş, e, soru sayılarını, çalışma sürelerinizi arttırmanızı tavsiye ediyorum. Ben genelde çok planlı çalışan biriydim. İşte çok to do list yapardım, işte elli soru Türkçe, elli soru matematik falan yazardım. Size tavsiyem çok büyük hedeflerle başlamamanız. Çünkü ben hep elli soru matematik, hep elli soru Türkçe yazdığım zaman genelde yirmi soru, otuz soru çözüp bıraktım. Yani ve hedefimi de yapamadığım için, e, motivasyonum düştü. Bu nedenle size tavsiyem çok büyük hedeflerle başlamamanız. yirmi soru falan yazın. Sonrasında halen yapabilecek durumunuz varsa yine elli soruya çıkartırsınız.
Ve arkadaşlar ben bu sürece en başlardan gezmeyeceksin, eğlenmeyeceksin, ders çalışacaksın diyerek başlamıştım. Size tavsiyem asla böyle yapmamanız. Çünkü hani gezin, tozun ama tabii ki dersi de ihmal etmeyin. Çünkü mutlaka eğlenmek isteyeceksiniz ve siz böyle hani kendinize de baskı yaptığınız sürece iyi sonuçlara ulaşamazsınız, verimli olmaz. Ayrıca arada sırada arkadaşlarınızla buluşup çalışmak, kütüphaneye gitmek veya evlerde buluşup çalışmak da sizin için bir motivasyon kaynağı olabilir. Çünkü evde çalışmak veya yani tek çalışmak bazen sıkıcı olabiliyor ve hani arada sırada böyle arkadaşlarınızla buluşup çalışırsanız bu hem çalışmayı eğlenceli hale getirir hem de sizin açınızdan, motivasyonunuz açısından çok daha iyi olabilir. Ve son olarak arkadaşlar, L G S sınavı her şey değil. Yorucu bir süreç biliyorum. E, gezin, gülün, eğlenin ama aynı zamanda da çalışmanıza dikkat edin. Ben senenin sonunda sizin iyi bir puan alacağınıza inanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.